Evet arkadaşlar, aracını seven ülkemin güzel insanlarına sesleniyorum. Asmetal'ın standındayız. Aracınızın ön takımının bozulmasını istemiyorsanız bu standtaki ürünleri göstereceğim size ve o ürünleri aracınıza takmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi o ürünleri size göstereceğim ve standta Orhan kardeşimizle sohbetimizi yapacağız. Eksi 55 derecede soğukta, fırtınada, kutupta o sevimli hayvan var ya hani penguen, eğer dimdik ayakta duruyorsa ve o logoyu da ürünlerine yapmışlarsa o ürünün sağlamlığını ve dayanıklılığını gösterir arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. Konumuz arkadaşlar, ülkemizde araçların ön takımı neden çabuk bozuluyor? Bu konuya değineceğiz. Tabii ki bir parçanın fabrikasının, imalatının yapıldığı ve ne hallerle şu hale gelen bir parçanın aracın üzerinde neden bozulduğundan da bahsedeceğiz. Tabii ki malzemenin kalitesi de çok önemli. ASMETAL bir önceki videomuzda hatırlarsanız 2-3 sene önce Asmetal'ın kalitesini size anlatmıştık zaten. ASMETAL sağ olsun yine bizi standına davet etti ve Orhan Bey'le sohbet edeceğiz.
Orhan Bey Avrupa ülkelerine de çok gidiyormuş. Ülkemizden çok Avrupa ülkelerine ihracat yaptıkları için arkadaşlar orada ürettikleri ürünün tabii ki dayanıklılığını, ondan sonra müşteri memnuniyetini öğrenmek amacıyla o ülkelere gidip o ülkelerde arkadaşlar ürününün takibini de yapıyor. Şimdi söz Orhan Bey'de. Ülkemizde ön takımlar neden bozuluyor? Avrupa'da da ön takımlar gerçekten bozuluyor mu?
Öncelikle ustam hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Bizleri yine hatırladın her zamanki gibi.
Yo, unutur muyum?
Allah razı olsun.
Çocukluğumda taktığım ürünün hiçbir zaman ne sahiplerini ne de bu pembe logoyu, pembe mi turuncu muydu ya?
<laughs> Allah razı olsun. Penguen logosu.
Penguen logosunu hiçbir zaman unutamam arkadaşlar.
Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii iş gereği, iş icabı. Bu işi Türkiye'de başlamışız ama sınırları aşarak birçok ülkeye yaymışız.
Evet.
Dolayısıyla iş gereği tabii birçok yere gidiyoruz. Sadece toptancıları değil, yeri geliyor parakende dükkanlarına, yeri geliyor servislere, hem iç piyasada olsun hem yurt dışında olsun erişmeye çalışıyoruz. Dertlerini dinliyoruz. Çok enteresan olaylarla karşılaşıyoruz.
Evet.
Tabii bu ön takım sarf bir malzeme. Yani fren grubu gibi, ön düzen parçaları gibi bu parçalar kilometreler geçtikçe yıpranan, aracın yükünü taşıyan, yeri geliyor sürücü hatalarından dolayı, yeri geliyor imalat hatalarından dolayı, yeri geliyor montaj hatalarından dolayı bu parçalar bozuluyor.
Bozuluyor. Evet.
Ama tabii şimdi balatasıdır, diskidir, ön takımıdır, filtresidir, bunların hepsinin bir ömrü var.
Evet.
Bu işi çok kaliteli de yapsanız, orijinal parça da bozuluyor, orijinal parça da değişmek durumunda kalıyor. Yan sanayi de aynı şekilde.
Evet.
Avrupa'da da bu parçalar bozuluyor ama şöyle bir durum var usta. Bir kere Avrupalı insanlar yasalarla da korunuyorlar bu konuda.
Evet.
Bu parçaların her birinin birer ömrü var. Diyor ki bunun standart ömrü, örnek veriyorum, 50 bin kilometredir.
Evet.
Bu adamlar 50 bin kilometrede bu parçayı,
Buraları görüyorsun değil mi Elif?
50 bin kilometrede bu parçalar bozulması beklenmeden değiştiriliyor. Çünkü bunlar bir insanın, bir şoförün can güvenliğini doğrudan etkileyen parçalar.
Tabii.
Yani bu parça bozulduğu zaman, çıktığı zaman yerinden Allah korusun bir kazaya sebebiyet verir.
Hı hı.
Araç kontrolden çıkar, şoför, yolcu bir yayanın sakatlığına, ölümüne sebebiyet verebilir. O yüzden Avrupalı demiş ki biz bu parçaların değişimini servislerde kontrol edelim. Siz bu parçanın bozulmasını beklemeden değiştirin. Ama bizim Türkiye'de tabii
Sadece bozulunca <laughs> değişiyor.
yani ses geldiği zaman, işte boşluk yaptığı zaman biz bu parçaları değiştiriyoruz. Buna dikkat etmek lazım.
Evet.
Bu tip durumlar var. Yani bu parçalar dünyanın her yerinde bozuluyor. Tabii bizim yol şartlarımız da Türkiye engebeli bir arazi. Düz bir arazi değil her yer. Dolayısıyla yol yapmak zor işler bunlar. Buralarda da yol şartları da çok fazla etkili. Bizim araçlarımız kırsalda da çok kullanılıyor. Mesela Ford Transit Connect'ler, Toros'lar, bu arabalar hep kırsaldadır.
Evet, evet, evet.
Kırsalda araç parçaları, ön takım parçaları çok hızlı bozulur. Biliyorsunuz yani bunları.
Şimdi Avrupa'da mesela ön takım malzemelerin bir kilometresi var dediniz.
Tabii çeşitli ülkelerde buna şartnameler düzenlenmiş.
Evet.
Diyor ki adam işte bu tip parçaları 70 kilometrede bir kontrol edin.
Evet.
İşte araç muayenesine mesela örnek vererek söylüyorum.
70 bin kilometrede.
Şimdi her ülkenin farklı kriterleri var.
Hı.
Çünkü her ülke birbiriyle aynı değil. Kimisinde iklim daha sert, parçalar daha hızlı bozuluyor. Kimisinde daha kuru iklim var, yollar daha düz. Orada aralıkları kendilerine göre ayarlıyorlar.
Evet.
Ancak şöyle bir şey var. Dediğim gibi bozulmasını beklemiyorlar. Ses gelmeden evvel bunu kontrol altında artık diyorlar ki bu parçanın ömrü bitmiştir.
Ha, 80 bin kilometre olmuş araba.
Evet, artık tamam bunu artık bunu tazeleyin, güvenlik maksatlı değiştiriyorlar bunu.
Diyor ki askı rotunu, rot başlarını falan tazeleyin. Evet. Çünkü şöyle bir şey var.
Yani tabii
Rot başında az bir şey boşluk var.
evet.
Rot kolunda az bir şey boşluk var.
Onu da bozuyor zaten. Komple sisteme bozmaya başlıyor.
Rotilde az bir şey boşluk var. Bu azar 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 boşluklar arabanın direksiyon hakimiyetini engelliyor.
Evet. Evet, evet.
Yani bu da kazaya sebebiyet verebilir.
Kesinlikle öyle. Evet.
Tabii ki haliyle bizim ülkemizde 80 bini bırak, 60 bini bırak bir parça takılıyor değil mi?
Doğrudur.
Bazen 20 bin kilometrede bozuyor.
Evet.
Bazen de şimdi hafif ticari arabalar biliyorsunuz yılda bir defa fenni muayenesi yapılıyor.
Evet.
Aracın ön takımını yapıyorsun. <clears throat> Ondan sonra cıma söylüyorum. Bir yıl sonra muayeneye bir hafta kala tekrar rota sokuyorsun. Ustaya gösteriyorsun. Aynı takılmış malzemeler tekrar bozulmuş.
Evet.
Tekrar değişmesi gerekiyor. Ama Avrupa'da öyle değil ki. Adam 80 bin kilometreyi 5 yılda 6 yılda yapıyorsa 6 yıl sonra diyor ki bu bozulmamış ama değiştirelim diyor.
Tazeleyelim bunu. Evet, evet.
Şimdi demin söylediniz, Avrupa'da montajı yapan insanlar daha teknik çalışıyor.
Evet.
Aparatlarla çalışıyorlar.
Evet.
Ön takım malzemesini ayarlı torkla sıkıyor diyorsun mesela.
Şimdi şöyle bir şey var ustam.
Bizim ülkemizde öyle değil ki.
Bir yurt dışında bir parakende dükkanına girdiğin zaman dükkan ikiye ayrılır.
Evet.
Bir servislere malzeme sağladıkları alan vardır.
Evet.
Yani bu parçalar işte efendime söyleyeyim montaj ekipmanları, her türlü ekipman sağladıkları alan var. Bir de yedek parça alanı var.
Evet.
Yani burada iki türlü hizmet verir. Bizde tabii parakende dükkanları sadece yedek parça üzerine ağırlıklı çalışıyorlar.
Yedek parça satıyor. Evet.
Yani çok kısıtlı sayıda öyle ekipman satan yer var. Öncelikle bu işin özü doğru ekipmanı kullanmakta. Çünkü İyi parça, doğru imal edilmiş parça doğru montajlanırsa doğru sonuç verir.
Aynen öyle. Evet.
Dolayısıyla burada ekipman konusunda çok büyük sıkıntılar var. Yani bunları gerçekten ben şöyle düşünüyorum. Bunlarla ilgili eğitim verilmesi lazım.
Ülkemizde kesin bir eğitim verilmesi lazım.
Yani ülkemizde evet, yani bunun tabancayla sıkılmaması gerekiyor.
Evet.
Biz tabancayla sıkılmaması için birçok parçada mümkün olduğunca fiziki bu tablalı sıkmalı somunları kullanıyoruz ki tabancayla sıkılmasın. Ama ben bir yerde gördüm, adam bir aparat yapmış kendisine tornada. Tabancanın ucuna takıyor, bunu da tabancayla sıkıyor. Bu gerçekten şöyle söyleyeyim, bu dünyanın hiçbirinde tabancayla sıkılmaz. Çünkü bijondan daha sağlam değil bu. Lastik söktüğün ve daha teknik bir ürün.
Tabii canım, bijondan sağlam değil.
Yani bijonu söktüğün tabancayla bunu sıkman uygun değil aslında baktığın zaman.
Tabancayla sıkıldığında ani dibini de döndürebiliyor.
Tabii.
Şu körük dönüyor, zamanla yırtılıyor.
Tabii. Kesinlikle.
Ondan sonra cıma söyleyeyim. Tabii ki
Biz şimdi mümkün olduğunca şu körüklerin içerisindeki segmanları her türlü harekette açılmayacak şekilde yapıyoruz ki burada toz içeriye girmesin, çamur içeriye girmesin. Çünkü girdiği anda oradaki yağın yapısını bozuyor ve laçkalaştırıyor parçayı.
evet.
Yani
Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Yaklaş Elif, yaklaş. Tek parmağımla rahatlıkla döndürebiliyorum. Askı rotu alıyoruz parçacıdan. Bunu döndürmek için abanıyoruz, abanıyoruz böyle. Takıyoruz araca. Direksiyonu çevirirken kıtır kıtır ses geliyor. Aslında askı rotu çok sert yapıldığı için arka kısmına gres yağı gitmiyor. Özel gresi var bunun. Gitmeyince direksiyonda kıtırtı başlıyor. Tıkır tıkır sesler başlıyor. Bir de arkadaşlar adam amatör takozu bozuk. Amatörü söktüğünde askı rotunun bir ayağı viraj demirinde, bir ayağı amatörde bağlı. Amatörde bağlı olan kısmını söküp kenara koyması lazım. Sökerken 1-0 tabancayla söküyor. İkincisi bunu çıkaramıyor. Hafif askı rotunu viraj demirini leviyle bastırıp geri alması lazım. Çekici langırt diye bir dayıyor buraya. Düşürüyor öyle. Amatörünü söküyor. Takozunu değiştikten sonra bu darbe yemiş. Bu ustanın sillesini, tokatını yemiş. Tekrar amatöre takılıyor. Bir de tabancayla sıkıldığı zaman al sana ikinci darbe. Amatör takozu sağlamlaşıyor. Ama bu buradan artık zedeleniyor. İleride bu çabucak bozuluyor arkadaşlar.
ustam, bu parçalar dışarıdan göründüğü haliyle çelik gibi görünse de içeride plastik bir mekanizma var.
Arkasında plastik mekanizma var.
Tabii içte bir plastik yuva var. Bu plastik yuva, buradaki sürtünme katsayısını yağ ile azaltıyoruz.
Evet.
İyi bir aşık yapıldığı zaman, iyi bir mafsal yerleştirildiği zaman, şimdi ben de görüyorum piyasada çok fazla ürün. Bunu bu şekilde rahat oynatamıyorsun. İki, oynattığın zaman da bir tırlama dediğimiz bir hissiyata sebebiyet veriyor. Bu Tırlama dediğimiz olay anlaşılmasın diye bunu sert kapatıyorlar.
Evet.
Ve sen bunu böyle anlayamıyorsun. Ama o tırlama demek bunun içerisinde çabucak yiyeceğini, o plastiği çabuk deforme edeceğini ve boşluk yaratacağı anlamına gelir. O nedenle bu konuda çok dikkatli olmak lazım imalat konusu.
Yaklaş, gel, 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 gel. Asmetal'ın arkadaşlar rotil ve rotbaşı askı rotu körükleri beyaz bir malzemeden oluşuyor. Artık nasıl bir kalite kullanıyorlarsa yıllar yıllar sonra bakıyorsunuz ne yırtılmış, ne deforme olmuş, ne de bir şey olmuş. Bunun sırrı arkadaşlar Asmetal'de. Hiçbir ön takım malzemesi yapan firmada bu körüğü göremezsiniz arkadaşlar. Bu Remar Otomotiv'in iletişim bilgisini vereyim mi? Yoksa Remar Otomotiv'de bulabilirsiniz mi diyeyim?
Bulabilirler. Remar Otomotiv'de bulabilirler.
Bilgilerini vereyim, iletişim bilgisini. Gerek var mı?
Yani her birini söylemek lazım. Çok fazla firma var.
Evet. Arkadaşlar İstanbul'da Remar Otomotiv yedek parça Asmetal'in
Bayilerinden biri.
bayilerinden bir tanesi. Yani internette yazdığınız zaman remarotomotiv.com arkadaşlar çıkıyor.
Obis var. Obis Otomotiv var.
Obis Otomotiv varmış arkadaşlar.
İraz Otomotiv var. İraz.
İraz.
Evet.
Evet.
Akyol Otomotiv var.
Akyol Otomotiv Volkswagen grubu için Volkswagen araçları olanlara ön takımım benim bozulmasın kardeşim derseniz yani arayabilirsiniz, ulaşabilirsiniz.
Volkswagen grubu için. Tabii bu firmalar Türkiye'nin geneline parça dağıtabilen yetenekteki firmalar.
Birçok firmalarda gördüm. Passat'ın komple ön takım kitini satıyor.
Evet.
Sizde de var mı onun?
Bizde de var mevcut.
Standınızda var mı burada?
Standımızda burada onun ekipmanları var, parçaları var.
Dur dur. Peki bu araçların, ülkemizdeki bütün araçların ön takımının bozulmaması için yapmamız gereken bazı şeyler olmalı. Bir fabrika olarak, fabrika bir ürettiğiniz ürünlerin daha sağlam gitmesi açısından ne yapmaları lazım ki bunlar bozulmasın?
Evet. Şimdi her ne marka takılırsa takılsın, ne yapılırsa yapılsın abi. Öncelikle yapılması gereken işlerden en önemlisi parça değişimi yapıldıktan sonra rot ayarının mutlaka unutulmadan yapılması gerekiyor.
Evet.
Montaj yapıldıktan sonra rot ayarı yaptırıyoruz. Belli periyotlarla, örnek veriyorum, yani aracı kişinin kullanımına göre 20.000 kilometrede, 30.000 kilometrede bir mutlaka bir rot ayarından geçirmek parçanın ömrünü uzatır.
Evet.
Bozulmaya yüz tutmuş parçaların tespitini hızlı yapar. Dediğin gibi bir rot başında boşluk olduğu zaman rot mili ve direksiyon kutusuna komple tesir eder.
Peş peşe peş peşe peş peşe tesir eder.
Evet. Ve bugün evet bir rot başını değiştirmek belki daha kolaydır ama bir direksiyon kutusu pahalı malzeme. Efendime söyleyeyim, tekerleklerin basıncı, tekerleklerdeki balans ayarı yine ön takımın iyi kullanılması için, uzun süre kullanılması için çok önemli ama çok önemli etkenlerden bir tanesi.
Evet. Lastik havaları çok önemli. Hem düşük olmaması gerekiyor, hem çok vurulmaması gerekiyor. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Allah şahidimdir. ASMETAL bir ürün alan bir insanın kısa vadede ön takımının düzgün kullanıldığı şartlarda, ön takım rot ayarları düzgün yapıldığı şartlarda, doğru lastik, doğru hava kullanıldığı şartlarda eğer bozulursa İsmail Usta'ya iletişime geçin kardeşim.
<laughs> Allah razı olsun.
Ben Asmetal'ın ürünlerine kefilim. Çocukluğumdan beri 83 yılında girdim bu mesleğe. 2023 40. senenin içindeyim. Yani bu sanayi bakanları falan böyle sanayide çalışan 40 senelik 50 senelik çalışan ustalara yani bir plaket, bir ödül vermesi gerekiyor. Çünkü ömrümüz sanayide geçti arkadaşlar. Yani bir üç duvar arasında geçen 40 sene. Kepengimizi sabah açtığımız zaman kar, kış, kıyamet, rüzgar da girse dükkanın içine açığız. Yazın sıcağında çatlasak da yine açığız. Araçları tamir etmeye devam ediyoruz. Bu tamir ettiğimiz araçların bozulmaması için Asmetal'in standına girdim. Asmetal'in logosunda penguen var arkadaşlar. Bu penguenin anlamını Orhan kardeşimiz bir önceki videoda söyledi. Biz bu kadar kaliteli bir ürün üretmişken öyle bir logo koyalım ki yani dayanıklılığı sembolize etsin diye eksi 55 derecede kutuplarda rüzgara, fırtınaya karşı dimdik ayakta duran bir penguenin logosunu koyuyorlar ve gerçekten de arkadaşlar ön takım malzemeleri doğru monte edildiği zaman, doğru kullanıldığı zaman, yani gereken prosedürler yapıldığı zaman sadece bozulduğu için değil, kilometresi geldiği için değişecek arkadaşlar.
Dayanıklılığı sembolize etsin. Ustam ben sana bir örnek daha göstereyim.
Açık ve net söylüyorum.
Bizim parçalarımızın her birinin üzerinde soğuk baskı as vardır.
Yaklaş biraz.
Şöyle gösterelim.
Şurada. Görünüyor mu kızım?
Şöyle bu parçada da aynı şekilde. Biz piyasada birçok malzeme görüyoruz ki burası lazerle yazılmış. Çünkü o lazer, evet, geçtiğinde silinir.
Hafif bir yağmurdan geçtiğinde siliniyor.
Biz isteriz ki bu parçalar değiştiği zaman değişimi yapan usta görsün. Tamam, as, bu arabada ASMETAL kullanılmış. Biz tekrardan bunun yerine ASMETAL takalım. Biz parçamızın garantisini üzerine basan bir firmayız.
Gerçekten Birçok firmada sadece lazerle yazılmıştır. Sizinki öyle bir dövme yazılmış ki arkadaşlar. Şöyle şurada da gösterelim. Yani bu silinmez zaten.
Yani bunun kutusu takıldıktan sonra çöpe atılıyor belki ama adı üzerinde kalsın diye.
Evet.
Birçok marka da bunu uygulamaya gayret gösteriyor. Birçok marka uygulamıyor.
Ya gösteriyor da şurada bir lazer yazıyor rot kolun üzerinde.
Evet. Buna özen gösteren bir firmayız biz.
Evet. Arkadaşlar, yemin ediyorum aracını seven insanlara sesleniyorum buradan. Aracını sadece ticari amaç için kullananlara, aracının üzerinden para kazanmak için kullanan insanlara değil, aracını kendi ailesi gibi görüp, kendi çocuğu gibi görüp, kendisi gibi görmek isteyenlere ön takımınıza Asmetal kullanın. Yemin ediyorum size, yani hem direksiyonunuz rahat olacak, hem yol tutuşunuz rahat olacak, hem aracınızın önünde ses olmayacak ve güvenli bir sürüş kullanacaksınız. Belki bana da dua edeceksiniz. Ben kimseden para, pul, hiçbir şey almadım bugüne kadar, almam da, ama herkesin duasını almak için de bu dünyada sadece mücadele veren bir usta kardeşinizim arkadaşlar. Asmetal'ın stadında bir şeyler yiyeceğiz, kalkacağız. Diğer fuardaki arkadaşlarımızı da göreceğiz. Şunu söyleyeyim size. Videosunu yapmadığım, standına girmediğim insanlara girmiyorsam kalitesi düşüklüğü yüzünden girmiyorumdur. Bunu bilginiz olsun arkadaşlar.